Herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun zaman oldu. Uzun süredir YouTube'a video çekmiyorum, yüklemiyorum. O yüzden şu an tekrar kamera karşısına geçip konuştuğum için hem çok heyecanlıyım hem de çok mutluyum. Güzel bir haberle geri dönüyorum. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere ve beni zaten Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Orada da ara ara paylaşıyorum. Ben hamileyim. Aslında yeni bir haber değil bu. Bayağı <laughs> zaman geçti üzerinden, hatta aylar geçti diyebilirim. Şu anda 6 aylık hamileyim. 26 hafta bir günlük de diyebiliriz. Biz anneler hafta hesabı yapıyoruz <laughs> ama insanlar böyle neden hafta söylüyorsunuz ki diye kafaları karışabiliyor. 6 aylık düz hesap söyleyebiliriz. YouTube'da uzun süredir yoktum çünkü hamileliğimin başında birazcık halsizlik, birazcık yorgunluk derken video çekemedim. Hayata karşı enerji toplayabilmek için bir yerlerden fedakarlık etmem gerekiyordu. Bu YouTube oldu. Maalesef ona enerji ayıramadım. Ama şimdi yeniden böyle ikinci trimesterdayız. Böyle enerji toplamışken, hatta üçüncü trimestere doğru gidiyoruz da, enerji toplamışken, böyle vakit ayırabiliyorken artık YouTube'a geri dönebilirim diye düşündüm ve bu videoyu spontan bir şekilde koydum kameraya karşıma, çekiyorum. İkinci bebeğimizi bekliyoruz. Çok heyecanlıyız. Oğlumuz şu anda 3 yaşında. 3 yaş 1 aylık. Böyle güzel bir zaman oldu bizim için. 3,5 yaş civarında da inşallah bebeğimizi kucağımıza almayı bekliyoruz. Bebeğimizin cinsiyetini söyleyeyim. Bir kızımız olacak inşallah. Etrafımdaki herkes bir kızımız olmasını çok istiyordu. Hamileliğimi öğrendiğinden beri insanlar inşallah bir kızımız olur, inşallah bir kızımız olur diye çok dua ettiler. Bizim için tabii ki hiç fark etmezdi. Kız ya da erkek elbette ki fark etmiyor. Ama hamileliğimin çok başlarında öğrendik. 13. hafta civarında doktorumuz söyledi. Bir kızımız olacakmış. Allah'ın izniyle. Şu an her şey çok yolunda, çok güzel gidiyor. Hamilelik de güzel gidiyor. Bu hamileliğimde mide bulantıları, kusma şikayetleri yaşamadım çok şükür. Bir iki şeyden tiksindim sadece. Böyle Kavurma tarzı şeylerden, kuşbaşı et, böyle kavrulmuş sebze, kapya biber mesela çok kavrulduğu için herhalde. Kekik hala yiyemiyorum. Kekiğe karşı bir nedense rahatsızlığım oldu. Kekik şu anda tüketemiyorum. Sanırım başka bir şeyden de rahatsız olmadım bu hamileliğimde. Hamileliğimin başında pirinç pilavı yiyemiyordum. Herhalde o da kavrularak yapıldığı için mi bilmiyorum artık. Beni rahatsız ediyordu. Ama onun dışında çok şükür bu hamileliğimde herhangi bir şeyden tiksinmedim. Çok böyle farklı bulantılar yaşamadım. Adanuk'ta yaşamıştım. Tam olarak vegan olmuştum o dönem. Hayvansal hiçbir şey tüketemiyordum. Çok rahatsız ediyordu. Bunu da çok şükür yoğurt, peynir, yumurta hiç rahatsız olmadan yiyebiliyorum. Hala da yiyorum. O şekilde sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Sadece bu hamileliğimde birazcık yorgunluk oldu Adanuk'tan farklı olarak ve hala o yorgunluk da devam ediyor. Ben Adanuk'a hamileyken kuş gibi sekiyormuşum <laughs> gerçekten. Çok enerjik, çok hareketliymişim. Bunu da sanıyorum ki ikinci gebelik olmasından kaynaklı ya da böyle sürekli bir küçük çocuğum var ve arkasında sürekli hareketli bir şekilde dolaşıyorum, ilgileniyorum. Aktif bir hayatım var. O yüzden onun da vermiş olduğu bir yorgunluk olabilir. Birazcık daha yorgun, birazcık daha bitkin hissediyorum. Hala öyle. Yani 6. aya geldik. Evet, içimde bir enerji var ama çok çabuk yoruluyorum. Çok çabuk topuklarım ağrıyor. Ve akşam çok erken uykum geliyor. <laughs> Dayanamıyorum. Akşam 10.30'dan sonra artık yavaş yavaş gözlerim gitmeye başlıyor. Olsun. Sonuçta sağlıklı bir şekilde süreci geçiriyor olmak burada önemli olan. Ve çok daha önemli sıkıntılar değil çektiğim şeyler. Hamilelikte kimi zaman olabilecek şeyler yaşıyoruz şu anda. Bebişimizin fotoğrafını gösterebilir miyim? Detaylı ultrasona girmiştik. Orada doktorumuz böyle bir fotoğraf gösterdi bize. Bebeğimizin. Burada eli, burada yüzü, burada da ikinci elini yüzünü böyle kapatmış. Benim doktorum bir klinikte çalışıyor ve oraya da yeni cihazlar sanıyorum ultrason cihazları almışlar ve gerçekten hani teknoloji olarak çok gelişmiş oluyor yeni alındığı için. Biz her doktor kontrolümüze gittiğimiz zaman bebeğimizi 3 boyutlu bir şekilde görebiliyoruz. Bu çok güzel bir şeymiş. Adanuk'ta böyle bir şey yok. Normal siyah beyaz görüyorduk. Ultrasonda sadece detaylı ultrasondayken böyle net bir fotoğrafını görmüştük. Ama aynı doktorumuz klinik açtı şimdi. Orada da bu ultrason sayesinde her İşte 2 haftada bir, bazen 10 günde bir gidiyoruz, bazen bir ayda bir değişiyor. Her gittiğimiz zaman bize bu tarz bebeğimizin 3 boyutlu resmini gösteriyor. Bu son gittiğim zaman göstermedi bebek yüzünü. Ellerini, ayaklarını net bir şekilde gördük. Böyle tam olarak parmaklarını sayabiliyoruz. Ayak şeklini net bir şekilde görebiliyoruz. Kaburga kemiklerine kadar net bir şekilde bebeğin silüetini görebiliyoruz. Tabii bu da ayrı bir keyif bizim için. Bu arada doktordan bahsetmişken yine aynı doktora gitmeye devam ediyorum ben. Adenuha hamileliğimde de Yasemin Çakar Kement'e gidiyordum. Aşağı ismini yazarım. Bu hamileliğimde de kendisinden tabii ki hiç ayrılmadım. Yasemin Çakar Kement'e gidiyorum. Çok memnunum. İletişimimiz çok güzel. Çok alıştık birbirimize. Sık sık da zaten hamile değilken de ziyaretine gidiyordum kendisine. Çok minnettarım. Adana olan hamileliğimde ve doğum sürecinde bana çok destek olmuştu. Böyle o enerjiyi hissedersiniz ya doktorla. Gerçekten o enerjiyi hissetmiştik. İkimiz de çok enerjilerimiz tutmuştu. Bu hamileliğimde de gidiyorum. O zaman bir hastanede çalışıyordu doktorum. Bulunduğu hastanede doğumum da gerçekleşmişti. Şimdi klinik olduğu için birkaç tane hastane seçeneği var önümüzde. Hangisini seçersek doktorumuz anlaşmalı olduğu hastaneler tabii bunlar. Bizim de doğumumuz orada olacak. Şu anda kafamıza şekillenen bir hastane var. Yine de ben bir iki hastaneyi daha değerlendirmeye alacağım sanırım. Ona da son haftalarda karar veririz diye düşünüyorum. İnşallah böyle gittiğimiz hastaneden memnun kalırız. Yani orada önemli olan hastane şartlarından ziyade ebelerin, hemşirelerin güzel bir şekilde bizlerle iletişim kuruyor olmaları aslında. Tamamen bütün modumuzu da o yükseltiyor, bütün modumuzu da o azaltıyor. Yani iyi bir insanla karşılaşırsak orada gerçekten süreç daha keyifli geçiyor. Ama anlaşamadığımız birisi olursa ne gerek var? <laughs> Süreç birazcık daha stresli geçebilir. O yüzden dikkat etmek lazım. İnşallah Allah iyi insanlarla karşılaştırır. Bütün hamilelik sürecini yaşayan anneler için söylüyorum. İnşallah gittiğimiz hastanelerde çok güzel insanlarla karşılaşırız ve çok rahat, keyifli bir doğum yaparız diye dua edelim. Şimdi Aden'e söyledik mi? Evet, Aden'in haberi var abi olacağından, bir kardeş olacağından. Aslında uzun bir müddet söylememiştik ama bizim bir Malatya'ya gitmemiz gerekiyordu.
Malatya'ya gittiğim zaman herkes abi olacaksın, abi olacaksın der ve Aden'u orada o şekilde öğrenir diye gitmeden söylemek istedik. Uzun süre söylemek istememe nedenim, şimdi Aden'u çok küçük, 3 yaşında ve zaman algısı yok. Şimdi biz bir kardeşin olacak diyoruz ama Aden nereden bilsin, 6 ay sonra mı olacak, 9 ay sonra mı olacak, onu hesaplayamaz, onu bilemeyebilir. O yüzden ben son bir ay kala falan söylemeyi düşünüyordum. Son bir ay kalaya kadar alıştırırım. Sonra da söylerim diyordum ama Malatya'da insanlar, yani memleketimde insanlar söylerler ve Aden o şekilde öğrenir diye endişelendiğim için tabii ki bizden duyması çok çok önemli. Söyledik. Nasıl söyledik? Önce tabii ki kitaplar okuduk hep Aden'e. Kardeşlik temalı hikayeler anlattık. Kardeşlik temalı kitaplar okuduk ama yani mesela rahatsız olduğu konular oluyorsa kardeşi kucağa almakla ilgili, hayır almamış o bebek kardeşini kucağına diyordu mesela hikaye kitabındaki karakter için. Biz de çok üstüne gitmiyorduk. Çünkü böyle her şeyi çok yumuşak yumuşak anlatmaya çalıştık. Etrafımızda abi kardeş ve abla kardeş ilişkisi olan insanları ara ara gördüğümüz zaman aa onlar kardeşlermiş, çok da iyi anlaşıyorlarmış falan diyerek ısındırmaya çalıştık Aden'i. Çünkü başta böyle çok fazla kardeş kelimesinden dahi hoşlanmıyordu. Birazcık bana karşı bir paylaşamamazlık durumu olmuştu sanki. Ama alıştırdıktan sonra, kitaplar okuduktan sonra bir baktım böyle kardeşliğe karşı sıcak bazı şeyler söyledi. O enerjiyi aldım Aden'dan ve ona hani bizim de bir bebeğimiz olacak, işte annenin karnında bir bebek var, o senin kardeşin, o doğacak, işte ona emzik vermek ister misin? O ağladığı zaman onu sen susturmak ister misin? Bebeklere emzik vermeye karşı bir ilgisi var, o yüzden onun üzerinden gittik gibi şeyler sorduk. O da heyecanlandı. Aa tamam falan dedi. Sonrasında da bu fikri yavaş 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 birazcık daha anlatmaya başladık bebek meselesini. Şimdi birazcık daha kabullenmiş. Annenin karnında bir bebek var diyor, anlatıyor, söylüyor. Ama onun dışında böyle sürekli sürekli bebekten bahsedip de çocuğu sıkmak istemiyoruz. Daha çok var, daha önümüzde 3 ay var. Allah nasip ederse Eylül'ün 4'ü ile 8'i arası bekliyoruz dedi doktorumuz. Hani inşallah o tarihlerde kadar daha çok olduğu için Aden'u böyle şimdiden çok fazla sıkıp böyle çok fazla baskılamak istemiyoruz bu konuyla ilgili.
Şimdilik böyle ufak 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 anlatarak alıştırmaya çalışıyoruz. Burada şeye çok dikkat ettik sadece. Kardeşlikten bahsederken onunla oyunlar oynayacaksın, onunla şöyle yapacaksın falan demedik. Çünkü doğduğu zaman daha yani sadece ağlayan, uyuyan ve emen bir bebek olacak. O da Aden için çok büyük bir hayal kırıklığı olurdu. Oyun oynamayan, <laughs> böyle top oynamayan, koşturmayan bir bebek. Hayal kırıklığına uğratmamak için bunlardan bahsediyoruz. Bebek doğduğu zaman uyuyacak, bebek doğduğu zaman arada bir ağlayabilir, İşte anne kucağına alabilir, baba kucağına alabilir gibi şeyler söylüyoruz. Tabii ki sık sık ona olan sevgimizin hiçbir zaman değişmeyeceğini, onu çok sevdiğimizi de hatırlatıyoruz. Eşime nasıl söyledim? <laughs> Ben arkadaşımın yanına gitmiştim Kasım ayında. Oradan döndük ve içime doğdu. Hamile miyim acaba diye bir test yaptım ve test direkt pozitif çıktı. Akşam da eşim işten döndü. O zaman ilk defa karşılaştık bir hafta sonra. Testi aldım direkt, sana bir hediyem var. Kırıkkale'den getirdim dedim arkadaşımın yanından. Hemen uzattım testi. Zaten direkt anladı. O da çok mutlu oldu. Çünkü biz uzun süredir zaten bir bebek istiyorduk. Adenuh'un bir kardeşi olsun, bizim de ikinci bir bebeğimiz olsun diye bayağı heyecanlıydık. Kilom, ben 55 kiloyken hamile olduğumu öğrendim. Şu anda da 62 kiloyum. Biraz hızlı gittim galiba. 7 kilo aldım. Önümüzdeki 3 ayda da daha fazlasını almadan şöyle 5 kilo falan alarak inşallah doğum sürecini tamamlamış oluruz. Çok fazla kilo almak istemiyorum. Hani sağlıklı olmayacağı için. O yüzden yediklerime, içtiklerime dikkat etmeye çalışıyorum. Çok fazla kızartmalar, poğaça, hamur işi gibi şeyler yememeye çalışıyorum. Adana'da birazcık yemiştim. O yüzden Adana'da biraz fazla kilo almıştım. Bu hamileliğimde birazcık daha dikkat ediyorum. Daha çok sebze ağırlıklı, meyve ağırlıklı beslenmeye çalışıyorum. Böylelikle İnşallah çok fazla kilo almadan sürecimizi tamamlamış oluruz. Şu anda dediğim gibi güncel kilom 62,5 diyebiliriz. Eğer 5 kilo daha alırsam 67 kilo, 68 kilo civarında olur muyum bilmiyorum. Yani nasip, hayırlısı artık diyelim. Takviye kullanma konusu, ya Adana'da o kadar çok takviye kullanmıştım ki. Bütün multivitaminler, omega 3'ler, kalsiyum, magnezyum, demir, D vitamini sürekli böyle <laughs> hap içiyordum. Ama bu hamileliğimde maalesef bunları içemiyorum. Çünkü bu hamileliğimde de haplar midemi bulandırıyor. Yani gece uykusundan önce bile içsem beni uykumdan uyandırıyor ve çıkartmak zorunda kalıyorum. Çok rahatsız ettiği için bütün takviyeler. Sadece doktorumun özel yazdığı bir demir ilacı vardı. Onu kullanabiliyorum.
Onun dışında bir de D vitamini kullanabiliyorum. Başka hiçbir takviye maalesef alamıyorum. Artık nasip yapabilecek bir şey yok. Vücut kabul etmiyor kesinlikle. İnşallah yediğimle içtiğimle o eksikleri kapatırım diye umut ediyorum. Bebeğimize oda yapacak mıyız? Bizim evimiz 2+1. Ayrı bir oda yapamayacağız. Adenh'ın odasına Adenuh için büyük bir yatak aldık. Adenh'ın beşiğini de hiç bozmadık. O aynı şekilde duruyor. Adenh'ın beşiğini şimdilik söylemiyoruz kardeşinin yatacağını. Ama yine böyle iyice kendi yatağına alışsın, iyice artık o beşikten tamamen kopsun. Yavaş yavaş söyleyeceğiz. Doğuma bir ay kala filan artık o beşiği de tamamen hazırlarız. Çünkü şu an en alt kademede önü açık bir şekilde duruyor. Biz onu orta kademeye alacağız. Önünde kapatacağız bebeğimiz için. Aynı zamanda yatak odasına da bir sepet beşik aldık. Henüz getirtmedik. Evimize gelmedi. Bambudan çok tatlı bir sepet beşiğimiz var. Onun için de çok heyecanlıyım. Çok estetik görüneceğini düşünüyorum. Bakalım. Ona da gece uykularında yatması için odamızda tutacağız. Adem'de de öyle yapmıştık. Yatağımızın hemen yanına bir tane böyle yeni doğan beşiği koymuştuk. Gece uykularında yanımızdaydı. Gündüz uykularında kendi odasında uyuyordu ilk bir yıl. Sonra gece uykularını da kendi odasına almıştık. Böylelikle kendi odasında da uyumaya alışık olduğu için oda ayırma sürecinde hiç zorlanmamıştık. Bu bebeğimize de aynısını yapalım diyoruz. Bizim yatağımızın yanındaki sepet beşikte gece uykularına uyur. Gündüz uykularında yine kendi odalarında, <laughs> artık orası Adem'in odası diyemiyorum. Çocuklarımın odasında <laughs> uyurlar, kendi odalarında. Böylelikle oda ayırma sürecinde kızımızda da sorun yaşamayız inşallah diye düşünüyoruz. Birkaç şey alma dışında çok fazla alışveriş yapmadık bebeğimize. İşte bebek arabamıza bir puset alacağız. Onun alışverişini bekliyoruz. Ana kucağı aldım sadece, böyle sallanan pembe. Çok tatlı, çok güzel. Böyle pembiş pembiş şeyleri görünce zaten bayılıyorum. Onun dışında çok bir şey almadık. Çünkü benim yakın arkadaşımın bebeği, hani demiştim ya Kırıkkale'ye gitmiştim. Onun bebeği de kız çocuğu ve bir sürü küçülmüş kıyafeti olacak. Arkadaşım bir bavul oradan bana eşya gönderecek. Hani ne eksik ne değil, onları iyice ayıklamam gerekiyor ki bebeğimize yeni yeni alışverişler yapabilelim. Şimdilik henüz hiçbir şey almıyoruz. Bekleme sürecindeyiz sadece. Ama alışveriş yapacağım için de acayip heyecanlıyım. Bu pembiş pembiş kıyafetler, elbiseler, tulumlar o kadar beğeniyorum, o kadar hoşuma gidiyor ki. Erkek çocuklarına göre de çok güzel şeyler var ama kız çocuklarının kıyafetlerinde ayrı bir cazibesi var. Her AVM'ye gittiğimizde, her internet alışverişine baktığımda gerçekten böyle kız kıyafetlerini görünce içim kıpır kıpır oluyor. Yani herkesin öyle oluyordur gerçekten. O çok tatlı jileler yapıyorlar, çok tatlı elbiseler yapıyorlar ki giyim sektörü kesinlikle bir erkek annesi olarak söylüyorum. Kız çocuklarına çalışıyor. Erkek çocuklarının kıyafet sayısı çok az ve seçeneği gerçekten çok az.
Seçerken çok zorlanıyorum ben Aden. Hani güzel giyinsin, işte güzel tişörtler, güzel sivitler giysin diye. Kız çocuklara bir bakıyorum, çeşit çeşit tulum elbiseler, çeşit çeşit pantolonlar, kıyafetler çok tatlı. Gerçekten giyim sektörü kız çocuklarına çalışıyor. <laughs> Bakalım hayırlısı, inşallah güzel şeyler kızımıza da alırız, yaparız oğlumuza yaptığımız gibi. Aden'den kalan küçükleri de tabii ki giydireceğim. O konuda çok bir ayrım yapmayacağım. Yani olabilir tabii ki erkek kıyafetleri de giyebilir. Çok normal. O şekilde. Doğuma hazırlık olarak neler yapıyorum? Biz Aden'u kreşe yazdırdık. Kreşte yürüme mesafesi. Oraya yürü yürü <laughs> zaten bayağı yürüyüş yapıyorum. Evin etrafında çok fazla yürüyüş yapıyorum. Aden'u parka indiriyorum. Havalar çok güzel. Parkın etrafında yürüyüş yapıyorum derken zaten günlük 10.000 adımı her gün tamamlıyorum. Yürüyüş dışında henüz başka spor hareketleri yapmıyorum. Onları 36. haftadan sonra falan yapmak gerekiyor. Birazcık daha doğuma hazırlık olarak. Aden'da da öyle yapmıştım. Şimdilik sadece yürüyüş. Aden'un doğum şekli normal doğumdu. İnşallah nasip olursa bu bebeğimizi de kızımızı da normal doğumla kucağımıza almak istiyorum. Tabii ki bebeğin sağlıklı olması, her şeyin uygun olması gerekiyor bunun için. Allah nasip ederse normal doğum bekliyoruz. Tabii ki bebeğimiz nasıl gelmek isterse, şartlar ne gösterirse o şekilde olacak. O yüzden şimdilik bunu bilemiyoruz. Son dakikaya kadar her şey tabii ki değişebilir. Değişmesi de bu arada ya hiç fark etmez. Önemli olan sağlıklı ve mutlu bir şekilde bebeğimizi kucağımıza alıyor olmak. Video konuları. Ben daha önceden vlog çektim. Birkaç tane stoğumda vlog var ama biraz gecikti onlar. Ramazan ayından falan var hatta. Onları yükleyip yüklememe konusunda birazcık kararsızdım ama yüklemeye karar verdim. Bu videoyu yükledikten sonra biraz geçmişten vloglar göreceğiz. Sonrasında da zaten günümüzün vloglarını hemen yüklemeye başlayacağım. Zaten o da süreç içerisinde direkt belli olur. Hangilerinin yeni, hangilerinin eski oldu. İnşallah sorun olmaz. <laughs> Yani paylaşmak istiyorum çünkü onlar da gerçekten böyle güzel anılardı benim için. YouTube'da olmasını istiyorum. Vloglara yavaş yavaş devam etmek hayalim. Bakalım yeni içerikler de gelecek inşallah. Vlog haricinde ufak tefek böyle ev düzenleme, bahar temizliği, bebeğe hazırlık tarzında videolar da çekmek istiyorum. Hayırlısı bakalım, inşallah düzenli bir şekilde yükleyebilirim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileklerimle. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Çok mutlu olurum. Yeni videolar çekerken çok güzel motivasyon olur benim için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.